Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, selamlar. Arkadaşlar bu videoda yaptığım airdroplarda kaç puandayım, hangi aşamadayım onlardan bahsedeceğim. En üstte YesCoin var, onunla başlıyorum. Bu arada YesCoin bizi Yes JON Thorin diye karşılamış arkadaşlar. İsmimin açıklamasını da ilk defa bu videoda yapmış olayım. Belki onunla merak edenler olmuştur. Benim ismim normalde Onur arkadaşlar. JON Thorin de Thorin Meşe Kalkan'dan geliyor. Orta Dünya'da bir e, cüce arkadaşlar bu. Thorin Meşe Kalkan. Mutlaka filmi izleyenler ve kitabı okuyanlar varsa biliyordur zaten. Bu karakter arkadaşlar cüce. Cüceler Orta Dünya'da çok iyi bir zanaatkarlar. Çok iyi mining'e kazım yapıyorlar. Madencilik yapıyorlar. Biz de burada mobil madencilik yaptığımız için aslında bir nevi sinerji oluşturmuş oldum. John da bizim arkadaşlarımız, arkadaşlarımız arasında belirlediğimiz bir kısaltma isimdi. Onu genelde oyunlarda kullanıyoruz. Ben de Thorin'le John'u birleştirmiştim. Tabi bu madencilik kısmında değil de bir yaklaşık on yıldır kullanıyorum ben bu ismi. Burada da çok yakışacağını düşündüğüm için, bir sinerji oluşturduğu için madencilikle. O yüzden burada da JON Thorin olarak kurmuştum arkadaşlar. YouTube ismimizi de JON Thorin yapmıştım. Bu açıklamayı da merak edenler olmuştur diye açıkladım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen buraya geçiyorum ve YesCoin'e başlıyorum. YesCoin'e giriş yapıyorum. Şöyle bir iki de toplayayım. Arkadaşlar YesCoin'de şu an yüz kırk üç milyonluk bir durum varmış. Buraya da sadece artık arada girip birikeni, Pac-Man'in biriktiğini topluyorum aslında. Pack'in biriktirdiğini. Onun dışında Chess'le full recovery'yi genelde yapmıyorum. Çünkü artık çok fazla uygulamada olduğu için vakit ayıramıyorum aslında. Bu arada benim niye O K X olduğunu <laughs> merak edenler varsa şu sağ tarafta yeni bir skinler gelmişti bakın borsaların. Buradan bunları alabiliyorsunuz. Ben şu an ilkini almıştım. Şu Bitget içinde sonuncu bir tane arkadaşımızı getirmemizi istiyor herhalde. Onu yapmadım. O K X'i almıştım. O K X duruyor şu anlık. YesCoin'deki durum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen buradan çıkıyorum. Ve ikinci uygulamamız C E X nokta I O ile devam ediyorum arkadaşlar. C E X nokta I O'da bayağı bir yüksek arkadaşlar buradaki kazım. Çünkü şöyle takımı da göstereyim. Ee, burada arkadaşlar evet referans önemli burada. Fakat şöyle bir değişik bir durum olmuştu benim. Ben burada görevleri almıştım ilk zamanlarda. Daha sonra sistem bana bir kez daha ödülleri aldırdı. Yani niye öyle bir şey oldu anlamadım. Sistem bir daha bana ödülleri al-, aldırmaya başladı. O yüzden bende çok fazla coin oldu.
üç, üç milyar mı artık bu? Onun olması ondan dolayı yani. Normalde bu kadar çok değildi aslında. Bunda da öyle bir durum oluştu. O yüzden bayağı bir fazla var şu an. Bu arada Cex nokta io borsayla entegre oldu. Kendi borsasında. Şöyle onu da göstereyim. Bakın burası Cex nokta io borsası arkadaşlar. Burada e, uygulamadaki Telegram yani uygulaması gibi balansımız, miktarımız burada direkt güncelleniyor. Güncel bir şekilde sürekli bunu görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Cex nokta io'dan da bayağı ben ümitliyim açıkçası. Şöyle geri Telegram'a dönüyorum. Burada da bakın airdrop sekmesi getirdiler. Yol haritasını kontrol ediyorsunuz. Bunu da ayrı bir videoda özel olarak inceleriz arkadaşlar. Cex nokta io'daki durum da bu şekilde. Şöyle bilmeyenler için de dokunarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Görevler var. Bir de madencilikte bunu başlatıyorsunuz, başlatıyorsunuz, talep ediyorsunuz. Bir de takım var. Takımdan takımdan gelenleri arkadaşlar buradan talep edip topluyorsunuz. Cex nokta io'yu kısa şekilde böyle tanımlayabiliriz arkadaşlar kazanç faktörlerini. Cex nokta io'dan da çıkıyorum. Sıradaki uygulamaya geçelim arkadaşlar. Match Quest var. Match Quest'e girelim. Artık çok uygulama olduğu için arkadaşlar aktif bir şekilde hepsine giremiyorum. Burada da quiz'den ödül veriyor. Quiz'i geçiyorum genelde, yapmıyorum. Mining'i başlatıyorum. Buraya da girmemişim herhalde birkaç gündür. Burada oyun var arkadaşlar. Aynı Blum'daki gibi bir oyun mantığı yaptılar burada da. Oyun oynayarak da kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bir de Friends bölümünden arkadaşlarınızdan gelen miktarı claim edebiliyorsunuz arkadaşlar. Match Quest'te de durumumuz bu şekilde. Buradan da çıkıyorum. Sıradaki Cats'ten devam ediyorum arkadaşlar. Cats zaten Dogs gibi ilk girişte bir ödül vermişti. Ondan sonra görevler getirdiler. Görevleri yaparak da kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Cats'teki durumum bu şekilde. Buradan da çıkıyorum. Blum'la devam edelim. Blum da benim e, en beğendiğim airdrop aslında. En sağlam olarak düşündüğüm airdrop. Proje olarak da çok sağlam. Blum'da da arkadaşlar durumum bu şekilde. Şöyle task bölümünde görevleri var bunun da, bilmeyenler için hemen onları da gösterelim. Arkadaş bölümünde arkadaşlarınızdan gelen miktarı toplayabiliyorsunuz. Blum'daki kazanç sistemi de bu şekilde arkadaşlar. Bir de oyun oynuyorsunuz. Bende de iki yüz altmış iki oyun birikmiş. Bir <laughs> etkinlik gelse de geçen bir tasarımcının etkinliği gelmişti. Bombalar götürmüyordu artık. Pozitif olarak işe yarıyordu aslında. Öyle bir etkinlik bekliyorum açıkçası. Gelirse inşallah oyunları da bitirmiş olacağız. Sonradan çünkü oyunları yapmadığımız zaman bence pişman olacağız gibi duruyor. Blum'da da bu şekilde arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum. Dogs'a devam ediyorum.
Dogs'ta da durum bu şekilde. seksen iki bin Dogs var. Burada da görevler var arkadaşlar. Görevleri yapıyorsunuz. Burada gerçi yukarıya tekrardan çıkılmıyor ama. Burada Notcoin görevleri var. Ya bunlar bir tık zorladı. Bunları yapamadık. Çünkü Notcoin istiyor. Notcoin Gold User Bonus diyor. Yani Gold olmanız lazım Notcoin'de. O da biraz zor. Bayağı bir not istiyor orası. Yani biraz para yatırmak gerekiyor onları yapmak için. O yüzden ben onları yapamamıştım. Dogs'ta da durumlar bu şekilde arkadaşlar. doksanda çıktım. OKEx Racer var. OKEx Racer'a çok giriş yapamıyorum. Bunda da yüz altmış iki bin puandaymışız. Burada da arkadaşlar Bitcoin anlık olarak altmış altı yüz, yani yukarı mı gidiyor aşağı mı gidiyor onu tahmin ediyoruz. Bilirsek puan veriyor bize. Burada da böyle kısımlar var. Task kısmı var. Burada görevleri yapabiliyoruz. Ya O K X'e çok vakit ayıramadım açıkçası. O yüzden yapamıyorum bunu. Aslında O K X borsasının kendi çıkarmış olduğu bir bot ama çok fazla vakt-, vaktim de yok. Harcayamıyorum. O yüzden biraz zayıfım O K X Racer'da. Ve Hamster Kombat'ımız var arkadaşlar. En çok emek verdiğimiz bot aslında Hamster. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Ona da girelim bakalım ne durumdayız. Şöyle O K X Racer'ı kapatayım. Hamster'da da beş nokta on altı milyon diyor arkadaşlar. Saatlik kazancımız. yüz yedi tane anahtar var. Birkaç gün ben anahtarları kaçırdım. iki üç gün falan alamamıştım. O yüzden düşük kaldı biraz. Hamster'ı zaten çoğu kişi biliyor arkadaşlar. Şöyle onu da hemen inceleyelim. Günlük kombamızı yapmıştık zaten. Şöyle bu arada yeni karta geliştireyim hazır videodayken unutmuştum. Saatli bu arada. Bunları geliştirmeyi unutmayın. Saatli olanları. Bunu da geliştireyim. Yeni kart var mı? Onu da kontrol edelim arkadaşlar. Yok. Hamster'da da durum bu şekilde. Oyunları yapıyoruz zaten arkadaşlar. Oyunlardaki anahtarları biriktiriyoruz. Hamster'da da durumumuz bu şekilde. Hamster'dan da çıkıyorum arkadaşlar. Time Farm var. Oraya giriş yapıyorum. Time Farm'da dört yüz altmış bir olarak gözükebilir arkadaşlar. Ne kadar çok düşük falan diye diyenler vardır hemen ilk görüşte. Time Farm'da arkadaşlar stake seçeneği olduğu için ben stake'e attım bugün. Stake'ten dönen bir şeyim vardı. Miktarım vardı. Stake'e atmıştım. Onu göstereyim. kırk beş gün yeni başlatmıştım. Şu.
yüz elli bir bin stake attım arkadaşlar bugün kırk beş günlük. yüzde otuz beş bir getirisi oluyormuş, elli üç bin kadar. Yani boşta duracağına kırk beş gün kilitledim arkadaşlar onu. Sizler de buradan elinizdeki miktarı işte üç gün, on beş gün, kırk beş gün olarak istediğiniz miktarla stake edebilirsiniz. Ben la listelemeye herhalde vardır diye stakeledim ama bakalım. Stakelemek iyi gibi duruyor şu anlık. Yani şöyle Time Farm'daki duruma da gelecek olursak arkadaşlar. Burada on sekiz bin var stake'te. Burada da yüz elli bir var arkadaşlar. Toplamda işte yüz altmış yüz yetmiş diyelim. O civarda bir Time Farm Second diyelim buna. Second'ımız var arkadaşlar. Burada da her gün çiftçiliğimizi yapıyoruz. Burada güncellemede bu saatleri alabilirsiniz. Bakın mesela altı milyona altı saatte yirmi x'lik daha fazla alabiliyorsunuz. Bunları da yapabilirsiniz biriken paranızla. Bilginiz olsun. altı milyon mu dedim? altı bin sanırım o. Buradaki kısım da İngilizce olarak hesaplandığı için nokta virgüller biraz karışıyor arkadaşlar. Time Farm'ımız da bu şekilde. Buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Şu anlık Telegram'da aktif olarak yaptığım airdroplar bunlar. Bir de Google Play'den indirdiklerim var arkadaşlar. Onları da göstereyim hemen. Evet, Sunwaves arkadaşlar. Bunu da videosunu yapmıştım. Ice Network'te çıkan bir projeydi. E, festival projesiydi. Bunu da yapıyoruz. Şu anlık durumum seksen dört bin tane var. Bu arkadaşlar her hafta yarılanarak düşüyor. Bakın şu an dokuz Ağustos. Pardon, on Ağustos'tayız. on Ağustos. on Ağustos'ta sıfır yirmi beş arkadaşlar. sıfır yüz yirmi beş. Yani bu en son dokuz Ağustos'ta yarılanmış. Şu an on altı Ağustos'ta tekrardan yarılanacak, düşecek arkadaşlar. Her hafta yarılanarak düşüyor çünkü. Dünya sıralamamızda yedi bin yedi yüzmüş. Globaldeki sıralamamız. Şu anda seksen dört bin Sunwaves'imiz var. Burada durumum bu şekilde. Pi Network'te devam ediyorum. Pi Network var arkadaşlar, bir de kazım yaptığım. Bunda da zaten hızlar inanılmaz derecede düştü. Artık yeni giren için çok bir şey ifade etmiyormuş gibi gözüküyor ama zaten aktif olarak alım satım yaptığım bir proje. Burada da yatırımlık alanlara ve elindekini satmak isteyenlere yardımcı oluyorum. Bunun için de ekstradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ticaret yapmak isterseniz, çevrenizden almak veya çevrenizdekilere satmak isterseniz benimle de iletişime geçebilirsiniz. Buradan da güzel ek kazançlar sağlıyoruz arkadaşlar. Pi Network'te zaten şöyle mainnet'e basayım. Yaklaşık bin dört yüzü falan geçmişti benim. bin dört yüz adetini falan zaten ben satmıştım iki üç sene önce.
Şu anda aktif olarak alım satım yapıyoruz. Aktarılacak kısmım yüz altmış dörtmüş. Doğrulanmamıştan da yaklaşık olarak bir bin beş yüz tane ben geleceğini düşünüyorum. Pi'deki durumum da bu şekilde arkadaşlar. Sidra Chain'deyim arkadaşlar. Sidra'da da burada arkadaşlar her gün herkese iki adet dağıtıyor Sidra. Buna da aslında alım satım yapmak için girmiştim. Ne zaman girmiştim? February yirmi üç iki bin yirmi dört. February hangi ay oluyordu? Şubat'tı sanırım. Şubat iki, yirmi üçte girmişim. Yani bir yedi ay mı olmuş? yedi sekiz ay mı olmuş? Öyle bir şey. Günde iki tane veriyor. Ben hala iki tane alamadım zaten. K Y C'nin onaylanmasını istiyor sistem. Swap yapabilmek için. Şöyle onu da göstereyim. Swap yapabilmek için K Y C'nin onaylanmasını istiyor arkadaşlar. Henüz K Y C'm onaylanmadı. O yüzden swap yapamıyorum. Sadece dışarıdan Sidra alıp satıyorum. Yatırımlık alanlar çok oluyor. Hem tedarik ediyorum hem kendim alıyorum vesaire. Yani K Y C olmadan alım satım yapabiliyorsunuz. O yüzden ben onu kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda cüzdanımda altı yüz altmış üç tane S D A var. Bugün on on beş bin tane falan vardı. Bayağı bir alıp sattık bugün de. Yatırımlık bayağı bir alan var S D A'da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Günlük iki tane veriyor bu. Çok fazla vermiyor gibi gözükebilir. Ama her gün yavaş yavaş birikiyor açıkçası. O yüzden ben bunu amacım aslında ilk birinci amacım alım satım olduğu için çok fazla aslında claim'le de vakit harcayamıyorum. Şu ana kadar yüz seksen iki tane biriktirmişim. O da doksan bir gün yapıyor. Yani üç ay aktif olarak üç ay girmişim aslında. Sidra'da durumum bu şekilde arkadaşlar. Sidra'da da alıp satmak isterseniz, çevrenizden işte alıp satmak, onları alıp satmak isterseniz Sidra için de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar en çok beğendiğim projelerden bir tanesi Athena Network'ü sona bıraktım. Final yapalım diye. Athena Network'te arkadaşlar yaklaşık olarak bu geçen sene yirmi kuruş filandı arkadaşlar. Ben bunu Türkiye'de hani böyle çok ukalalık gibi olmasın ama yurt dışından bu uygulamayı Türkiye'ye belki tanıtanlardan birisiyim arkadaşlar. Hatta bununla ilgili iş teklifi de aldım ben Athena Kol takımından. Çünkü sekiz yüz otuz beş kişilik bir referans ağımız var arkadaşlar. Burada inanılmaz bir şekilde Türkiye'ye aslında böyle yaydık gibi bir şey oldu. Çünkü Türkiye'de A T H'ı yapan çok az kişi var. D daha doğrusu. Şu an Telegram'da da bot, bot çıkarttıkları için biraz çoğaldı. iki yüz bir gün olmuş arkadaşlar günlük giriş yapalı.
A T H bayağı bir üstüne koyarak ilerledi. Şu an kendi platformlarında zaten fiyat sıfır yüz otuz beş civarında. sıfır yüz otuz beş dolar. En yüksek sıfır dördü görmüştü. sıfır dörtte şu an nereden baksanız zaten bir on beş lira falan yapıyor. yirmi kuruştan tedarik ediyordum arkadaşlar ben bu A T H'ı. Yani neredeyse bir yıla yakındır inanılmaz şekilde artış sağladı. Ve inanılmaz derecede kazanç sağladı bu, bu bize. Çünkü gemleri vesaire bilenler bilir zaten. Gemleri dönüştürerek inanılmaz karlar sağladık her ay. A T H biraz yatırım yapmanızı istiyordu. Yatırım yap, ne kadar çok yatırım yaparsanız o kadar çok kazanırsınız gibi mottoları vardı arkadaşlar. Yani ben de bunu riskini alarak hep devam ettim, hep devam ettim. Yeni çıkarttıkları şeylere hep yatırım yaptım. Fazlasını aldım. Yatırım yaptıkça fazlasını aldım. O yüzden A T H bayağı bir güzel kazandırdı. Şu an A T H'tan da bayağı bir güzel bir beklentim var açıkçası. A T H'ım sıfır gözükebilir. Çünkü benim bütün A T H'ım arkadaşlar şu an üç hesabım var benim. üç hesabım da HODL'da duruyor. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bölüştürmüştüm çünkü. Burada dokuz yüz doksan, elli, yüz, bin, bir de beş binlik HODL'ım var. üç tane hesabımda da böyle yedi, sekiz, on bin tane HODL'ları var arkadaşlar. Totalde yirmi beş otuz bin civarı bir A T H'ım var HODL'da. Günlük bana bunlar gem getiriyor. Gemleri topluyorum. O yönden güzel oluyor. Sürekli bir kazanç halinde oluyorum. Şu anlıkta on günde iki yüz yirmi iki milyon gem biriktirmişim arkadaşlar. Gemler her ay A T H'e dönüştürülüyor. Bakalım Lionlarım duruyor altı milyar. A T H'de durumlar bu şekilde. Bakalım A T H'dan da güzel bir kazanç bekliyoruz. Hayırlısı olsun. A T H'da da almak isterseniz, satmak isterseniz. Gerçi satmak isterseniz müşterim olduğu zaman gerçi alıyorum A T H arkadaşlar. Çünkü fee ücretleri inanılmaz derecede çok fazla. O yüzden birincil yönlendirmem alıcı anlamında A T H'da. Almak isterseniz istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Satmak için de söylerseniz ben müşterim olursa sizinle zaten iletişime geçerim arkadaşlar. Çünkü bakın göstereyim şöyle. A T H'da yüzde on üç bendeki, bu Diamond iki olduğum için yüzde on üç. Normalde yüzde otuz civarı bir ücret var arkadaşlar A T H gönderirken. Genelde paketi olmayan kişilerde. O yüzden biraz satmak tehlikeli olabiliyor. Tehlikeli değil de ya biraz değmiyormuş gibi olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmak lazım.
A T H'da durumum bu şekilde arkadaşlar. En beğendiğim, hani şöyle bütün Telegram projelerinde baz alırsak ve şu an Google Play'den indirdiğim projeleri de baz alırsak ilk üçü arkadaşlar hangisini koyarız derseniz birinci sıraya beklenti olarak tabii ki A T H'ı koyarım. A T H'ı uzun süredir yapıyoruz ve baya güzel bir yatırım yaptık. Bu zamana kadar güzel de kazandık. Hala da kazanç kazanç potansiyeli en yüksek benim için A T H arkadaşlar. A T H'ı birinci sıraya koyarım. İkinci sıraya tabii Pi, Sidra, bunlar tabii değerli şeyler arkadaşlar. Bunları geçeyim. Pi, Sidra'yı geçeyim. Şu an birinci sıraya A T H'ı koyayım ben. Telegram'da da olduğu için. A T H'tan sonra kazanç olarak, yani bize ne kadar çok kazandırır gibisinden. Onun için e, sürpriz bir şekilde Cex nokta i o'dan bekliyorum ben. Çünkü Cex nokta i o'yu çok fazla yapan yok. Cexio'ya çok kazandırabilir. Sürpriz bir şekilde. Çünkü borsa arkadaşlar bu. E, bu boğada inanılmaz bir yükseliş yaparlarsa Cexio'ya güzel kazandırabilir. Kendi borsasının tokeni sonuçta. E, onun dışında Blum'dan çok güzel bir kazanç bekliyorum açıkçası. E, Blum da çok sağlam bir proje. Onun da çok Hamster'a göre çok fazla yapan olmadığı için aslında çok beklentim var. İlk beş yapalım o zaman arkadaşlar. A T H dedik. E, Cex nokta i o dedim. Blum dedim. E, dördüncü olarak neyi koyabiliriz? Hamster'ı mı koysak? dörde Hamster'ı koyayım arkadaşlar. beşe de e, Yescoin'i koyalım. Yescoin de güzel. Time Farm da biraz riskli gibi gözükebilir. Onu da çünkü çok fazla yapan yok açıkçası aktif olarak. Time Farm'da da güzel bir kazanç sağlayabiliriz. Hamster evet çok fazla yapan var arkadaşlar. Çok emek verdik ama çok fazla yapan olduğu için onda ben biraz daha az kazanç görüyorum. Çünkü onda pasta biraz bayağı bir büyük aslında. Biraz değil, bayağı büyük. O yüzden kazanç olarak Hamster biraz aşağılara koymuş oldum. Ama umarım bütün projeler böyle birikince arkadaşlar azar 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 hepsinden güzel bir kazanç ortaya çıkacaktır. O yüzden sepet mantığıyla düşünebiliriz. Kripto boğası yaklaşıyor. Hepsinden azar azar kazanırsak güzel olur bizim için. Bir yıl boyunca zaten tutsak elimizde seneye büyük ihtimalle güzel oranlara çıkabilecekler arkadaşlar. Benim düşüncem öyle en azından. Sizler ne durumdasınız? Neler dersiniz? Nasıl bir yorum yaparsınız arkadaşlar? Bunları belirtebilirseniz her yorumunuz değerli benim için. Telegram grubuma da beklerim bu arada. Onu da göstereyim Telegram grubumu.
Telegram grubumuz da bu şekilde arkadaşlar. Açıklama kısmından gelebilirsiniz. Burada da her şeyi böyle konuşuyoruz, paylaşıyoruz, dertleşiyoruz arkadaşlar. Bakın elli bir tane yorum olmuş. Mesela burada da bayağı bir konuşuldu. Böyle gelerek de yorumlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz uzunca bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Ee, biraz yordum sizleri. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar, görüşmek üzere. Tabii ki bu videoyu akşam izleyenler için iyi akşamlar. Sabah izleyenler, öğlen izleyenler için de herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.